İnsülin direncini desteklemek için öncelikle şeker ve şeker içerikli gıdalardan uzak durmamız gerekir. Bunlar e, şeker, çikolata, kraker gibi paketli ürünler. E, bunları diyetimizde kesinlikle yer vermememiz gerekiyor. Tükettiğimiz karbonhidrat grubu yine insülin direncinde oldukça önemlidir. Burada tercih ettiğimiz karbonhidratlar basit karbonhidratlar yerine daha çok tam buğdaydan, arpadan, çavdardan, siyez unlarından yapılmış karbonhidrat grupları olması önemlidir. Karbonhidrat gruplarını tüketirken e, mutlaka yanında bir süt ve ürünleri gruplarıyla tüketmek yine kan şekeri dengemizi e, olumlu yönde etkileyecektir. Ayrıca e, diyetimize probiyotik içerikli gıdaları da eklemeliyiz. Örneğin pancar, ev yapımı elma sirkesinden yapılmış turşular, e, kefir gibi gıdalar yine insülin direncimizi destekle, destekleyici gıda grupları arasında yer almaktadır. Günlük su tüketimimiz de kilo başına kırk cc olarak tutmamız önerilir. Çünkü yine su vücuttaki şeker dengemizi olumlu yönde etkilemektedir. İnsülin direncimizi destekleyen bir diğer gıda grupları arasında meyveler gelir. Ancak meyve tüketiminde kesinlikle meyvenin suları yerine bir bütün meyve tercih edilmesi önerilmektedir. Çünkü meyve suyu direkt kana hızlıca karıştığı için kan şekerimizi birden hızlıca yükseltebilir. Meyveler lif kaynağı zengin gıdalardır ve bu içerisindeki posadan dolayı midedeki hacmi artırarak doygunluk süremizi arttırır ve kan şekerimizi olumlu yönde desteklemektedir. Dengeli ve düzenli beslenmenin yanında uygun fiziksel aktivitelerde yaşam tarzına eklendiğinde insülin direnci kolaylıkla kontrol altına alınabilmektedir.